İrlanda'nın Drogheda United futbol takımı ile Osmanlı İmparatorluğu arasında ilişkiyi duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Hadi gelin tarihin tozlu sayfalarında yolculuğa çıkalım. 1847'de İrlanda'da kıtlık baş göstermiş, yaklaşık 1 milyon kişi hayatını kaybetmişti. Kıtlık dolayısıyla dönemin Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecid, İrlanda halkına yardım etmek istemiştir. Erzak dolu 3 gemi, İrlanda'nın liman kenti olan Drogheda limanına ulaşmıştır. Tarihi kaynaklarda gemilerin Dublin limanına doğru yola çıktığı, fakat Büyük Britanya Kraliçesi Victoria tarafından geri gönderilmesi üzerine, Drogheda limanına demirlediği yazmaktadır. 21 Temmuz 1849 tarihli Amerikan gazetesi The Alban, Sultan'ın İrlanda'ya aslen 10.000 sterlin göndermek ve gıda gemileri yollamak istediği yönünde bir haber yayınlamıştır. Benzer bir olay ise Brooklyn Daily Eagle gazetesinin 29 Eylül 1849 tarihli haberinde, Kraliyet Görgü Kuralları ve Sonuçları, başlığıyla verilmiştir. Sultan Abdülmecid'in yardım olarak 10.000 pound göndermesi üzerine, Kraliçe Victoria, yardım miktarının 1000 pound'a indirilmesini istemiştir. Bunun sebebi ise kendisinin 2000 poundluk yardımıdır. Sultan Abdülmecid'in yaptığı mali yardımlara, İrlanda'dan gelen teşekkür mektupları, İstanbul'daki Osmanlı arşivlerinde yer almaktadır. İrlanda Cumhurbaşkanı Mary McAleese, İrlanda halkı bu eşine az rastlanır cömertliği asla unutmadı. Drogheda futbol takımının formaları üzerinde de yıldız ve hilal sembolleri yer almaktadır, şeklinde açıklamada bulunmuştur. Drogheda halkı, Osmanlı'ya minnettarlığının bir göstergesi olarak, şehrin 1919'da kurulan Drogheda Futbol Kulübü'nün amblemine ay ve yıldız motiflerini koymuştur. Bordo mavi renklere sahip olan Trabzonspor ile renktaş olan Drogheda United takımı, 2011 yılında kardeş takım olmuştur. Drogheda United takımının kısa tarihi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.